Merhaba. Merhaba. Duymuyor musun beni ya?
Merhaba Örümcek Baba, bugün yeni bir oyun buldum. Onu sana anlatayım mı?
Anlat bakalım, anlat. Benim de canım so- sıkılıyordu.
Heh.
Telefondan oynanıyor değil mi?
Evet, bak bu Clash of Clans. Clash of Clans deniyor. Bak burada devler falan var. Şimdi saldır buna bak. Böyle adamlar var. Böyle köylere saldıracaksın bu adamlarla.
Rakip aranıyor diyor şu anda.
Evet, rakipleri arıyorsun. Bak sana kolay bir köy seçeyim de. Bu olmaz.
Ya ben köyümü göremiyorum burada. Nasıl bir köy burası ya?
Dur, göreceksin, bekle. Gidelim. Bu da olmaz. Bu çok geniş, gelişik. Dur. Heh. Yok, bu olur mu? Yok, bu da olmaz. Bu da çok güçlü. Hadi bulalım bir tane. Heh. Şimdi bak. Heh, oralara fırlattım. O orayı havanı götürdüm.
Büyü mü, büyü müyü falan yazıyor da ya.
Oralar.
Ne bu? Büyü mü yapıyorlar?
Yok yok. Şimdi o devleri de gönderdim. Heh, o duvar patlatıcıları gönder. Sonra şu bak köşelerde şey yok ama şimdi, şimdi bunlar böyle köyü mahvedecekler. Biz de izleyeceğiz.
Allah Allah. Ya ben hiç zevk alamadım bu oyundan. Ama çok oynuyor arkadaşlar galiba ya. Bana hitap eden bir oyun değil sanki bu ha. Örümcek Çocuk. Nasıl bir oyun bu?
Böyle vurmalı, kaçmalı, sonra yıkmalı bir oyun. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum bu oyunu. Sen hiç sevmeyebilirsin.
Bakalım ya, ben daha yeniyim ya. Şimdi birinci köyü yaktınız yıktınız yani değil mi?
Yıktık.
Yıktınız.
Evet. Şimdi bir de Goblin köylerine saldıralım. Ama şimdi ordumuz eğitilirken biz de şu köyü temizleyelim. Şöyle bak, hep şeyler çıkmış, çalılar malılar falan çıkmış. Eğitilirken biz de bekleyelim. Bak bu sağ tarafta taşlar var ya.
Evet.
Yeşil taşlar. Onlarla işte kulübeci alıyorsun, böyle inşaatçı alıyorsun. Onlar senin köyünü gelişmiyor. Yani. Heh.
Amele alıyorsun yani.
Evet. Şimdi ha, o yine gönderdim.
Şu yukarıdan aşağı düşen yıldırım gibi şey neydi?
Çarpma büyüsü. Çarpıyor adamı yani.
Hmm, çarpınca fena oluyorsun yani.
Evet. Bak yine saldırıyoruz. Ben bu oyunu çok seviyorum ya.
Bu şu saldıranlar biz miyiz?
Evet, saldıran biziz.
Vay güzel. Keşke böyle yakıp yıkmasak ya. Biz niye böyle yapıyoruz ya?
Gelişmek için onların eşyalarını almak zorundayız. O yüzden bir de kupa, kupa ligler var. Biz şu anda e, üçü, ikinci ligin sırasındayız. Şimdi bak benim bir tane daha hesabım var. Bak burası çok güçlü. Benim ikinci hesabım. Ama onu sana gösteremem. Şimdi o bu hesaba saldırsın. Ee, o tabletimi alayım yanındaki. Sen onunla bekle.
Acaba alabilecek miyim? Alır mıyım?
Ya alırsın alırsın, sen var ya bayağı bir bu işi ilerletmişsin yani ha.
Heh, şimdi bakıyoruz. Evet. Bak böyle bir şimdi bizim köyümüz. Bak karşınızdaki yani benim ikinci hesabım çok güçlü. Onda barbar kral var, ejderhalar var. Ondan çok güzel şeyler var.
Ben yok muyum? <laughs>
Sen Clash of Clans'a giremezsin.
Niye? Bir gün, bir gün girmeye çalışsak ne olur? Giremez miyiz?
Oyun hata verir. Senin kadar güçlü birini kaldıramaz.
<laughs> Hadi bakalım ya. Neyse benim e, girebileceğim bir oyun yapsın arkadaşlara söyle de.
Tamam, söylerim.
Şimdi ne oluyor? Şu uçanlar ne?
Ejderhalar.
Vay.
Hoppa, aldı. Aldı. Benim ikinci hesabım birinci hesabımı aldı. Çünkü o çok güçlüydü.
Yani sen bir sen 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 seni yendin yani değil mi?
Evet, bitiyor. Evet, kendimi kendim yendim.
Kendini yendin. Neyse teşekkür teşekkür ediyorum.
Bay bay.
Bayağı zevkliymiş. Ben de öğrenirsem herhalde daha güzel olur.